Şimdi hangi dağda kurt öldü de Hacer beni hava aldırmaya çıkarttı diyorsun. Yeğenine karısına dua et. Sırf onların tadını kaçırmak için çıkardım seni havalandırmaya. Yoksa aldığın nefesi bile hak etmiyorsun.
Meyve suyu tamam. Sandviç ne alemde?
Hazır sayılır. Fesleğen de sürdüm. Sever inşallah.
Ayırt edeceğini sanmam. Acıkmış baksana. Salça ekmeği bile talim çocuk.
Aklım bir türlü almıyor. Bir anne nasıl bu kadar duyarsız davranabilir çocuğuna?
Sevgisiz biri çünkü. O kadın sadece kendini düşünen tiplerden.
Kötüyü düşünmek istemiyorum ama haklısın galiba.
Özlemişim.
Neyi?
Sen de böyle milleti çekiştirip bir şeyler hazırlamayı.
Hasan? Onun ne işi var burada?
Sana söylemeye fırsatım olmadı. Bir süredir konakta. Hacer Hanımlar bakıyormuş. Eski karısı biliyorsundur belki. Ben de yeni öğrendim.
Ha? Bak işte oradalar. Dilan Hanım da görsün seni şöyle bir. Belki kocası söylememiştir. Hı? Nasıl da yüzleri düştü. Bak. Aferin sana Hacer. Bir taşla iki kuş vurmak diye buna denir.
Bak eğer istemezsen o iblisi anında gönderirim buradan. Götürür başka yerde bakarlar. Gözünün önünde olmaz.
Gerek yok. Baksana. Cezasını çekiyor zaten. Annen de bize yaptıklarının bedelini ödüyor. Bundan sonra kimseye zarar da veremez nasılsa. Neyse işimize dönelim biz. Çınar aç kalmasın.
Lafı eveleyip gevelemeyi bırak İsmet. Abdo'ya ne anlattın söyle.
Ne anlatacağım işte ya? Hiçbir şey. Hem yemin ettim ben. Sırrınız benimle mezara kadar gidecek. Kaç defa söyledim.
İsmet. Kıvırma. Gevezelik yaptığını biliyorum. Abdo çatışmada ölmeden önce bir şeyler söylemiş.
Ne söylemiş?
Sen çok iyi biliyorsun ne söylediğini. Bana bak İsmet. Abdo'ya ne anlattın söyle. Yoksa ben söyletmesini bilirim. Bak. Baran'ın sana ulaşması an meselesi. Onları bilerek çarptığını, oğlunu kaybettiği kazayı bilerek yaptığını öğrenmesini istemezsin herhalde.
Bunu benim kadar sen de istemezsin enişte. Malum. Pimi çeken sensin. İkimiz de aynı taraftayız.
Sen o küçücük aklını beni tehdit mi ediyorsun? Ha? Sen beni tanımıyor musun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Beni kimse tehdit edemez. Şimdi söyle. Abdo ne biliyor?
Her şeyi biliyordum. Kazayı, çocuğu, her şeyi.
Ahmak mısın sen? Nasıl anlatırsın her şeyi?
Bak, mapuslama da olur öyle şeyler. Güvendim, anlattım bir sohbette. Laf arasında yani. Hem adam ölmüş gitmiş. Konu kapandı yani. Başka da kimseye anlatmadım zaten.
İnşallah başka kimseye anlatmamışsındır. Eğer bu olay senin yüzünden ayyuka çıkarsa... yemin olsun bunun bedeli çok büyük olur. Ceyda'yı falan da dinlemem, senin canını yakarım.
Sen götür. Belki aranız biraz yumuşar.
Bence sen götür. Ben götürürsem yiyeceği varsa bile yemez.
Hiç de bile.
Öyle öyle. Beni görünce canavar görmüş gibi bakıyor çocuk. Sana ceza vermemi kolay affetmeyecek gibi.
İyi o zaman. Ben götüreyim.
Hadi.
Kim o?
Ee, benim Dilan. Girebilir miyim?
Gelebilirsin.
Rahatsız etmiyorum ya. Sana meyve suyuyla sandviç getirdim. Baran amcanla birlikte hazırladık. Ne sevdiğini bilmediğimiz için de kendimiz bir şeyler hazırladık. Beyaz peynir, domates. Sonra da Baran amcanın özel sosundan koyduk. İnşallah beğenirsin.
Aç değilim ki ben.
Olsun. O kadar getirdim. Acıkırsan yersin.
Dilan. Teşekkür ederim.